Ve veda zamanı. Vay canına, çok ama çok uzun zaman oldu. Veda zamanı demeyeli. on beş gün olmuş. Hatta on sekiz gün olmuş. Çok olağanüstü bir tatildi. Aslında tatil de değil, böyle bir maceraydı. Bir e, teknenin üzerinde dört arkadaş ada ada, şehir şehir dolaşıp bizim gördüğümüz şeyleri size biraz daha eğlenceli bir şekilde aktarmaya çalıştık. Montajları bitecek. Ee,
Yol yapanlar da izleyeceksiniz. Çok güldük, çok çok güldük. Hakikaten çok güldük, çok eğlendik. Çok da mesaj aldık. Arada küçük küçük böyle videolar paylaştım. Abi harikasınız, bak ne kadar böyle şekilli yerlere gittiniz vesaire diye. İşte e, hayat size güzel diye de devam eden mesajlardı. Mutluluğun aslında bunlarla çok da fazla alakası olduğunu düşünmüyorum. Eğer mutlu olmak istiyorsanız bir iki tavsiyem var. Çok mutlu bir insan olduğumdan değil ama bunları yapınca daha mutlu oldu, olduğumu bildiğimden dolayı size tavsiye ediyorum. Belki işe yarar, ben de yarıyor arada. Bir, her arkandan konuşana kulak asmayacaksın abi. Herkes çünkü bir şeyler söylüyor. Bilip bilmeyen bir şey söylüyor. Her verilen sözün tutulacağını da düşünmeyin. Çünkü tutmayacaklar. Ama hepsinden önemlisi tanıştığınız herkesin kendiniz gibi olmayacağını bilin. Sizin tanıdığınız, tanışacağınız insanlar sizin gibi değiller. Olmayacaklar da. Kendiniz gibi bilmeyin onları. O yüzden de herkese hak ettiğinden fazla değer vermeyin. Herkesin bir ederi var. Sizin nezdinizde ya da indinizde, o lafı daha çok severim. Daha fazla değer vermeyin. Herkese ederi kadar davranın. Ve inanın etrafınızda sizi daha çok mutlu eden insanlar vardır. Bazıları da sizi mutsuz eder. Abi mutsuz olanları çıkartın. Çıkartın. Atla deve değil. Görüşmeyin onlarla, konuşmayın. Size huzur veren, mutluluk veren insanları etrafınızda tutun. Az sayıdalarsa az sayıda olsunlar. İlla çok sayıda olmak zorunda değiller. Ve hepsinden önemlisi, etrafınızda sizi çekemeyen bir yığın insan olduğunu biliyorsunuzdur. Gülüp geçin onları. Takmayın.
O derdi, o sıkıntıyı içinize almayın. İnsanların benim için ne düşündükleri beni değil onları ilgilendirir. Bana ne? Ne düşünüyorlarsa düşünsünler. Bu onların düşünceleri. Önemli olan ben kendimle ilgili ne düşünüyorum. Sahi siz kendinizle ilgili ne düşünüyorsunuz? Önce. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.